Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlarım. Tarım ve Orman Bakanımızın Kurban Bayramı sonrası elde kalan kurbanlıkları Et ve Süt Kurumu aracılığıyla alacağını söylemesi üzerine bu videoyu çektim. Geçtiğimiz yıllarda da bu konuyla alakalı görüşlerimi ifade etmiştim. Görüş ve düşüncelerimde herhangi bir değişiklik olmadı. Bazı dostlarımız kurban sonrası Eşref abi belki de bir erken seçim söz konusu, bu yüzden mi paylaşım yapmıyorsun dediler. Arkadaşlar her zaman hakkı savunmaya gayret gösterdik. Yani seçim varmış yokmuş bizi çok da ilgilendirmedi. Yanlışa yanlış, doğruya doğru demek bizim şiarımızdır. Tabii ki ülkede daha öncelikli gündem maddeleri varken oturup da başka şeyleri konuşmanın da çok alemi yok. İnsanlar koronavirüsle alakalı ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Gelelim konumuza. Tarım Bakanlığımız Et ve Süt Kurumu aracılığıyla elde kalan kurbanlıkları, büyükbaş hayvanları canlı 400 kilogram ve üzerinde olmak kaydıyla %8 de tokluk firesi düşmek kaydıyla 19 lira canlı kilogram üzerinden alacağını söylemiş. Şimdi bakıyoruz bunu televizyonlarda, ulusal kanallarda, TRT gibi büyük çoğunluğun izlediği kanallarda sanki bir müjdeymiş gibi anlatılıyor. Devlet hayvancısına arka çıktı. Elinde kalan hayvanları efendim aldı. Daha ne olsun kardeşim ya? Bundan daha güzel bir şey mi var? İzleyenler eğer hayvancı değiller ise oturdukları yerden şöyle düşünüyorlar. Ulan bu hayvancıların da iflah olacağı yok. Daha devlet ne yapsın? Elinde kalan hayvana kadar alıyor kardeşim. Daha ne istiyorsun? Diyorlar. 400 kilogram ve üzeri canlı ağırlığa sahip bir hayvanı %8 tokluk firesi düşmek kaydıyla alacağım dediğiniz zaman bu hayvanın karkas kilogram fiyatı 30 lirayla 32 lira arasında değişir arkadaşlar. Şimdi serbest piyasanın 35-36 lira olduğu bir ülkede siz devlet olarak açıklama yaparak ya siz endişe etmeyin, kafanızı yormayın kardeşim, biz sizin elinizde kalan malı 30 liradan 32 liradan alırız demek ya dalga geçmektir ya piyasadan haberdar olmadığınız anlamına gelir ya da siz böyle bu hayvanları satın almayacağınız anlamına gelir. Geçtiğimiz yıllarda bir çalışma yapmıştım. Hepiniz hatırlayacaksınız. Et ve Süt Kurumu'na bayramdan sonra hayvan satan var mı yok mu diye bir araştırma yapmıştım. Tümüyle fiyasko çıkmıştı karşıma.
Yani tamam, satın almak zorunda mı değil mi sorusu, bunlar ayrı bir tartışma konusu. Benim burada dikkat çekmek istediğim konu şu. Satın almayacağınız bir fiyatı vererek iyilik yapıyormuş gibi görünmenin ne anlamı var ya? Gerek yok ki böyle bir şeye. Yapmayın böyle bir şeyi. Ben size benim elimde kalan kurbanlıkları almak zorundasınız diyemem ki. Ben bir özel sektör mensubuyum. Mecbur değilsiniz de. Ama bunu söyleyerek devlet küçük düşmüş oluyor. Tarım Bakanlığı'nın, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın konuştuğu lafın, söylediği cümlelerin itibar sorunu yaşıyor. Her bayram bekliyorum biliyor musunuz? Bayramın birinci günü ya da ikinci günü ya da üçüncü günü haberleri izlerken devlet kurbancısına sahip çıktı, hayvancısına sahip çıktı, elinde kalan hayvanları aldı. Oh ne güzel. Daha ne istiyorsunuz kardeşim? Hani kimin elinde kalmış malı devlet alıyor ki? Gibi anlamsız anlamsız yorumlara muhatap oluyoruz arkadaşlar. Ondan sonra diyorlar ki bizim hayvancılar ve çiftçiler için ya siz ne kadar çok ağlıyorsunuz ya. Devlet size vermediğini bırakmadı. Sıfır faizli krediler, teşvikler, destekler. Daha ne ağlıyorsunuz siz ya? Kardeşim mal para etmiyor, mal. Mal para etmiyor. Bedava versen ne yazar ki? Bugün verdim bedava. Ertesi gün ne olacak? Bugün verdin teşvik, destek, hibe. Bak sen söylüyorsun. Getir 30 liraya alayım diyorsun. Aynı bakanlık bugün 1 kilogram dana karkas etin maliyetinin 36 lira olduğunu söyleyen bakanlık kendisi getir de 30 liraya 32 liraya alayım der mi ya? Böyle bir şey var mı? Yani bu numarayı bu işten anlamayan adamlar yutmuş olabilirler. Biz yutmadık. Yıllardır da bunu yutmuyoruz. Ve bunu söylemeye de devam edeceğiz. Efendim keçinin kilogramını 13 liradan, koyunun kilogramını 15 liradan ya verirler mi sana? Hatta sosyal medyada bayram üzeri komedi unsuru bile oldu bu polemik. Yani Tarım Bakanlığımız bu açıklamayı yaptıktan sonra hayvancılıkla iştigal eden arkadaşlar dediler ki ya o fiyata mal varsa bize getirin biz alalım. Boş ver ya, devletimize yük olmayalım, biz alırız. Herkes bilmiyor mu yani piyasayı? Neyse, yani güzel yapılan işlerin her zaman arkasındayız, savunucusuyuz, savunuruz, destekleriz. Ama yanlış alınmış kararların, düşünülmeden alınmış kararların, düşünülmeden söylenmiş söylemlerin yanlış olduğunu da söylemekten hiçbir zaman geri durmayız arkadaşlar. Yani bu çok anlamsız bir açıklama, çok anlamsız bir söylem olmuştur bayram üzeri.
Efendim bayramla alakalı da şöyle bir düşüncem var. Önümüzdeki yıllar özellikle Sağlık Bakanlığı, yani Covid-19 süreci içerisindeyiz. Covid-19'un tüm dünyayı ve ülkemizi tehdit ettiği bir dönemi yaşıyoruz. Böylesi bir dönemde Kurban Bayramı'na özel kuralların getirilmesi de mümkündü aslında. Neler yapılabilirdi? Efendim mezbahalardaki yoğunluğu azaltmak adına Türkiye'de kesilen 3 milyon küçükbaş, 1 milyon büyükbaşın %20'ye yakınının vakıf, dernek ve sivil toplum örgütleri aracılığıyla kesildiğini düşünürsek, öncelikli olarak vatandaşın kurbanının kesilmesine öncelik verilebilirdi. Bayramın ikinci ve üçüncü günü ise dernek, vakıf ve cemaatler aracılığıyla kurban kesmek isteyenlere fırsat tanınarak kesim süresi zamana yayılmış olabilirdi. Biliyorsunuz Hanefi mezhebine göre üçüncü gün akşama kadar, Şafii mezhebine göre ise de dördüncü gün akşama kadar kurban kesilebilir. Hatta gece de kurban kesilebilir. Lakin gündüz kesmek eftaldir. Ama Kurban Bayramı sabah bayram namazını kılar kılmaz selamı verir vermez hemen kesersen daha çok sevap olur diye bir kaide yok. Yani bayramın birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü günü kurban kesilebilir iken ne hikmetse ülkemizde kurbanın birinci günü öğleye kadar herkes bütün kurbanla alakalı işini bitirip eve gitmek istiyor ya da tatile gitmek istiyor ya da denize gitmek istiyor. Dolayısıyla öncelikli olarak bu kavramın netlik kazanması gerekiyor. Kurban kesim süresinin 4 güne dağılması gerekiyor. Bunun da devlet eliyle yapılması gerekiyor. Hani elimizde bir Covid-19 süreci var. Covid-19 sürecinden dolayı Sağlık Bakanlığı istediği gibi yaptırımları olağanüstü koyabiliyor. Diyor ki işte efendim sokağa çıkma yasağı ilan ettim, okulu kapattım falan, camiyi kapattım, açtım falan diyebiliyorsa, böyle bir yetkisi varsa bu yetkisini kurban kesim süresinin de birinci gün değil, birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü güne dağılmasını sağlayabilirdi. Bu organizasyonu öngörerek, yaparak, tavsiye ederek, yönlendirerek, dernek, cemaat, vakıflara siz kardeşim durun bakalım ben üçüncü günden sonra keseceksiniz diyerek etlerin daha sağlıklı olarak insan tüketimine sunulmasını sağlayabilirdi. Çevre kirliliğini önleyebilirdi. İslam'a ve Müslümanlara yakışmayan görüntü ve davranışların başka art niyetli insanların eline geçecek şekilde görüntülerin verilmesine engel olabilirdi. Zaten arkadaşlar hep şunu söylüyoruz. Kurban eti keser kesmez yemek bu çok sağlıklı bir durum da değil. Bizler hayvancılıkla ve etle uğraşan insanlar olarak etin en az bir hafta dinlenmesi gerektiğini söylüyoruz her fırsatta. E kardeşim Kurban Bayramı gelmiş, şimdi bir kavurma yemeyek mi? Keser kesmez.
Diye düşünen arkadaşlarımız olabilirler, haklıdırlar. Ben de kendi açımdan tedbiren Kurban Bayramı gelmeden 2-3 gün önce kasaptan gidip Kurban Bayramı'nın birinci, ikinci günü ya da üçüncü günü kendim ya da misafirlerime yedireceğim etleri önceden satın alıyorum arkadaşlar ve kurban etini dinlendirmeye bırakıyorum. Zaten büyük çoğunluğunu da hemen fakir fukaraya ve ihtiyaç sahiplerine dağıtmak suretiyle kurtuluyoruz. Etten geriye kalan, kurbandan geriye kalan sakatatlar, deriler, bunların da en iyi şekilde muhafaza edilebilmesi için madem böyle bir Covid-19 süreci var, madem böyle bir tehdit var, insanlığın hayatını, geleceğini, yaşlılarımızı, çocuklarımızı, herkesi tehlikeye atan, herkesi tehdit eden bir unsur varsa Kurban Bayramı için de özel tedbirlerin geliştirilmesi gerekiyordu. İnşallah konuyla alakalı Tarım ve Orman Bakanlığı'nı, Sağlık Bakanlığı'nı, İçişleri Bakanlığı'nı, Et Üreticileri Birliği'ni, Ulusal Et Konseyi'ni ve dahi efendim Diyanet İşleri Başkanlığı'nı bu konuyla alakalı göreve çağırıyorum. Önümüzdeki bayram, yani bu Covid-19 hemen bitmeyecek, onu söyleyeyim size. Bilim adamlarının söylediklerine göre biz daha önümüzdeki 10 yıl bu hastalıkla boğuşacağız ve bununla mücadele etme yöntemleri geliştiriyor olacağız. Bu da tedbirlerden bir tanesi olarak önümüzdeki yıllarda hayata geçsin istiyorum. Hoşumuza gitmeyen görüntüleri yok etmek, Müslümanca bir ibadet şuuruyla bu işi yapabilmek adına bu tedbirlerin alınması gerekiyor. Bunları da böylece söylemiş olalım, bir teklif olarak sunalım. Önümüzdeki Kurban Bayramı'ndan en az bir ay önce lobi faaliyetlerimizi arttıralım. Konuyla alakalı bu mezbahaların ve kesim yerlerinin bayramın 4 gününe kesimi yaymaları gerektiğini konuşalım. Bununla alakalı yaptırımları insanca, Müslümanca, usulüne uygun bir şekilde hayata geçirelim. Bu benim teklifim olsun. Bu konuda konuyla alakalı yetkili mercileri göreve davet ediyorum. Arkadaşlar, videomuz 10 dakikayı geçti. Bu konuyla alakalı düşüncelerim bunlardır. Bir sonraki videomda da Türkiye'de samanla ve saman lobisiyle alakalı birkaç cümle edeceğim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.